Auwland kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Prospekt'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. En sonki bölümü geçememiştik. Şimdi tekrar o bölümü geçmeye çalışacağız. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Bu arada bir iki bir şeye baktım. Bu oyun Half-Life 3 yerine çıkarıldı diye bir şeyler yazıyor ama umarım öyle değildir. Half-Life 3 ayrıyeten çıkar umarım. Yuh! Yuh! Beynime çöktü ya. Başka kaldı mı? Umarım yoktur. Hemen şuradan şunları alayım. Pompalıyı çektik. Şuradan. Lan. Faillere devam ediyorum. Hiç kesintisiz yani. Şuna bastım değil mi? Evet. Lan oğlum siz nasıl geldiniz ya? Ne ara geldiniz ya? 2 dakika bir bırakın ya. Bir bırakmıyorsunuz ki. Bak kafayı çıkartmadık. Lan. Ben istemedim ki onu almak. Aa. Kaç. Of. Of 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 of. Ya canımız gitti yine ya. Hızlıca şöyle geçelim şuraya. Yuf. Öl artık, öl ya. Öl ya. Ya faillere devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümü geçemeyeceğim galiba yani. Yeteneksizlik akıyor şu an üzerimden. İki adımlık yeri geçemiyorum ya. Çok gıcık oldum. Gel gel, hepiniz gelin zaten. Öteki nerede? Ha, bir tane daha alması lazım. Gel. Al. Al al. Al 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 al. Gel gel. Levyeyle alacağım sizi. Lan pompalı vardı. Pompalıyı almadık. Yine fail olacağız ya. Yok böyle bir şey ya.
İyi, bombayı boşa salladı bari. Sen orada kaldın mı ya? Kal orada. Gelme bari. Bir de seninle uğraşmayalım. Şöyle yapsam nasıl olur? Ya güzel oluyormuş. Ölsene be. Ya böyle bir silah olamaz ya. Öl. Pompalıyla sıkıyorum. Lan! Öl be, öl be. Ya arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Öldün mü? Allah'ım sonunda ya. Ay şu ileride de şey vardı. Yani bu bize lazım olacak da bu şekilde durursa bir işimize yaramaz. Şöyle bize lazım. Biraz düzgün lazım. Düzelmiyor musun sen? Şu şeyi alayım bari. Ha, onu alayım da kafamıza patlasın. Şöyle gideyim. Hadi. Sıkmadan bize. Şöyle bakayım. Kendi kendine el bombası attı. Al. Al lan. Sonunda. Abi bölümler ne kadar zor ya. Oo sonunda. Oo çok güzel. Da orada bir hardcore bizi bekliyor galiba. Bayağı bir hardcore. Oo. Geliyor. Bu arkadaş. Her yeri bombalıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Adamlar ağzımızın üzerine vurdu. Bombalara bak. Şunu alayım mı? Ya yemin ederim. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya. İki adım ilerletmediler ya. Ya gel. Dalmıyor. Kaç. Kaç. Böyle de oynanmaz ki. Bu kadar bomba olur mu ya? Biz can kaybediyoruz. Adamlara giden kayıp bir şey yok yani. Bir de şuradan dolanması da ayrı bir zor. Aha. Hepiniz sıkın. Hepiniz sıkın. Hepiniz sıkın lan. Lan.
Yok böyle bir şey ya. Bombamız var mı? Bir ikisini öldürseydik bari. Yuh. Lan el bombası mı geldi dibime? Abi ya böyle bir zorluk olamaz ya. Ya böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey. Şunu kendime siper edeyim bari. Abi her açıdan görüyorlar. Ha bak ya, öleceğim. Vur abi vur, öleyim vur. Vur. Kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey yok. Şunu hemen alacağım. Bu nasıl bir zorluktur ya. Nereden gitsem adamlar ağzıma yüzüme vuruyor. Ha şurada durmayalım o zaman. Da. Abi herkes atsın. Kaçıyorum ya. Kaçıyorum. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil ya. Sıkıp sıkıp öldüremiyoruz ya. Oo, silahın özünü aldık. Ama yani böyle de can kaybı. Oo iyi. İyi oldu. Burada buton var mı basacağımız? Varmış. Geliyor musun? Lan siz nereden çıktınız ya? Lan oğlum. Uuu. Abi bunlar bizi buraya hapsetti. Ya çıkan çıkana ya. Ya çıkan çıkana gerçekten. Oyun hardcore baya. Lan bunun zorluk düzeyini keşke şey yapsaydım. Kaçayım abi kaçayım. Da yanlış yere geldik. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam sese duyarlıydı. Ya. Abi. Şuradan. Şurayı gördüm. Bundan sonrası. Gelmeyin lan, gelmeyin. Üf be. Buraya girdim de ne oldu?
Gelmeyin oğlum ya. Ben neden hiçbir şey Aa! Ya adamlar üzerime üzerime atlıyor ya. Burada ne yapacağım ben? Şu kaydedelim. F6 ile mi kaydediliyordu bu oyun? Ya beynime beynime uçuyor. Kaydet. Kaç kaç. Nereye gideceğimi de bilsem keşke. Ya. Ya buna mermi mi dayanır? Şu kapıyı açabiliyor muyum? Oo.
Minor lacerations detected.
Oo. Vallahi. Hiç. Yani boş boş dolanıyorum şu an. Ha, ben de gebereceğim. Evet, ölüyorum.
Emergency. User death imminent.
Abi bu kadar aksiyon dolu bir şey olamaz ya. Bu kadar aksiyon dolu. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim olmadan şunları çalıştırmam gerekiyor sanırım. Aa, bunlar şeydi. Ses yapıyordu. Şey yaptırtmıyordu, bunları yaklaştırtmıyordu da burada ben bir şey göremiyor muyum? Şartel martel bir şey yok mu? Şöyle şuraya çıktım ama. Bundan sonra Allah'ım ya. Allah'ım yani. Ben mi Ed bu kadar gıcık bir oyundu? Sonunda gireceğimiz yeri bulduk. Açıl. Da zıplayamıyorum. Şimdi çömelemiyorum. Of, ne heyecanlı bölüm oldu ya. Ne oluyor lan? Merdiven varmış. Oraya giremeyecektim galiba. Bu hapishaneden bir çıksaydık. Bu nasıl bir hapishanedir ya? Uf, adrenalin dibine vurdum. Ama bayağı da canımız azaldı. Hemen bir şey yapmamız lazım. Sağlığı yükseltmemiz lazım. Şöyle gidelim. En azından oraya geçebildik. Bayağı aksiyonluydu. Birkaç deneme sonrasında geçebildik ama olsun. Burası dönüyor mu? Yine sesler geliyor.
Yine sesler geliyor. Oh, topla topla topla. Güzel. Güzel. Yani cam verdiği her seferinde, bunları verdiği her seferinde mevzu çıkıyor. O. Evet. Neden şaşırmıyorum ya? Neden? Neden şaşırmıyorum? Basacağım bir şey var mıydı? Şurada bir şey kaçırmayayım da. Şu pompalı daha iyi ya. Burada ne var? Şu neymiş? Bunu buraya takmam gerekmiyordur herhalde. Geçelim ya. Of, gerilimi ne kadar yüksek bu oyunun ya. Şunlara bak. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Bir yerden bir şeyler üzerinize fırlıyor. Şöyle biraz şurayı bir dolanayım da. Uf. Bomba var mı yanında? Ölün de abi. Ya Allah'ım ya. Şurada şey var mı? Varil var mı? Önümüzde şey yapalım. Tanklayalım onu. Varil olsaydı iyiydi. Neyse şununla. Bir de şu da var. Ya ölsene. Ya arkadaş. Yok böyle bir oyun ya. <laughs> Çok güzel.
Blood loss detected.
Kan kaybı. Lan. Üf. Ha, ölüme atladım ya. Ölüme atlayayım zaten. Gene şuradan başlarız kesin. Gene buradan başlarız. Bu sefer tamam ya, yapacağımı biliyorum ben. Ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer ne yapmam gerektiğini. Gel gel. Sen de gelsene. Gel. Şurada mermi falan vardı. Tamam. Bu sefer o iş tamam.
Şimdi seni de alacağım. Dur bekle. Seni de alacağım. Oğlum bak kaçma. Kaçma. 50 tane mermi harcatıyorsun adama. Ben oraya niye bomba atmıyorsam? Neden atmıyorsam? Oha o ne? Oha. Oha. Sen ne sıkıyorsun abi? Senin elindeki ne ya? Oha ya. Üf. Lan bizim can bulmamız lazım ya. Evet gene bir sinematiğe geldik. Uf. Evet, şu an hareket edemiyorum arkadaşlar. Buraya girdim ama bayağı adrenalini yüksek oyun yapmışlar. Fena da olmamış yani. Ne oluyor? Gelmeyin abi. Valla saldırmayın. Derman kalmadı. Şunu kaydedeyim şuradan. FPS düştü geldi. Oo. Ortam şekil vallahi. Oo. Ne oluyor ya? Aa, şunun içine atlayayım mı ben? Vallahi girdim. Hiç nereye gidiyor, ne yapılıyor hiç bakmadım yani. Girdim. Uf. Arkadaşlar bence oyunu alın. Steam'de kötü yorumlar yapılmıştı oyun için. Sıkıcı denmişti, kısa denmişti. Hani bir tabii beklentimiz olan Half-Life'ı karşılamasa da şu an ne yaptığım hakkında da hiçbir fikrim yok. Yürüyebiliyormuşum. Dediğim gibi Steam'de kötü yorumlar yapılmıştı ama bence oyunu alın. Bence güzel yani. Bence demekten artık şu an değişik yerlere teleport oluyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Şu an kiliseye geldim, evet. Kiliseye de geldik. Take me to church. Biraz burada yürüyelim. O tren ağzımızın üzerine vuracak. Lan! Lan! Ha. Ya ekran da kaldı böyle piksel piksel. Uf. Oyun bayağı iyi canlı.
Lan! Oo. Ödüm koptu ya. Benim onlarla şimdi nasıl savaşacağız bu health'le? Şurada şey gör. Oo. Bunlar ya. Bu süper ya. Şunun sesi falan. Böyle damarlarında hissediyorsun onun şeyi, akışını. Şunu da alalım. Ha, bunların grafikleri nereden nereye yani? Grafikler. Bu ortaya değersek canımız gider büyük ihtimalle. Şu camlar, silah tamamen full. Şu yukarıya mı gideceğiz? Üzerinde cam varmış gerçi, bunu geçebiliriz. Evet, geçelim hızlıca. Ha, pompalıyı elime alayım ya. Şunu alalım. Diğer elimize de pompalıyı alalım. Yakın mesafe olaylara girersek pompalı daha iyi. Yolun götürdüğü yere gidiyoruz. Ya büyük ihtimal buradan gideceğiz. Yine Half-Life'ın, evet, gideceğimiz yeri bulduk. Allah'tan gördüm. Yoksa 3 gün yine bunu arardım ben. Şuradan çıkacağız. Kapalı. Şuradan da çıkalım. Bu da kapalı. Bu açık gibi. Lan lan! Ya şu headcrab'ler de. Lan hala canlı mısın lan? Biz buraya geldik, bir şey çıkmadı bu yolun sonu. He, buradaymış. Ha, şuradan bize şey lazım olacak. Şunu alalım. Çıkmak için. Bazen çok kolay yerleri görememek beni çıldırtıyor.
Hey, boss, you seen that weird G-man walking around lately?
Şöyle bu. Ha, geldi yine. Geldi yine.
Yeah. As a matter of fact, I saw him yesterday.
I've seen him nearly every day.
Neredeyiz biz? Abi bir şeyleri görmeden atlamasam diyorum da.
Kept staring at Sheps, too.
Aşağısı. Neyse.
Maybe he wants some of Shepherd's sweet ass.
Geldik ya, bu nasıl bir şey yapmışsınız abi? Bu ne ya?
For the gay joke,
Lan! Lan oğlum. Bu grafiği böyle yapmaktaki amaç nedir ya? Millet de ağzına mı şey yapsın? Baksana pompalıyla şey öldürüyorum. Headcrab öldürüyorum yani. Evet, bu odadan nasıl çıkacağız? Bindik bir alamete. Şunlar bir yere gitmiyor. Ha, bu kapıdan mı geldik? Ha, açılmıyor. Variller var. Şu kapı açık herhalde.
Evet. Şu aralardan bir şeyler fırlamasın üzerimize. Ses duyuldu. Radyasyon sesleri boy vermeye başladı. Bu ne diyor? Şu taraftan mı gideceğiz? Diyor. Şurada ne var? Bu kapıyı aralamam lazım aslında da. Galiba oradan çıkacağım. Bakalım. Dur, pompalıyı çek abi. Gel. Al lan. Al lan. Al. Al. 5000 kere vurdum ya adam pompalıyla ya. Hiç başka adam gelmesin. Dur. Şuradan biraz can yüklemesi. Gördü ya. Ya oğlum bunlar pompalıyla kafayı sıkınca neden ölmüyor ya? Ben mi kafasını sıkam? Bak. Ya bodoslama dalıyorum, sonra kafasına sıkınca neden ölmüyor? Ha, bu çok güzel öldü yalnız. Neden şarjör değiştiriyorsan bu silahla? Biraz şöyle cephane toplayayım. At at bomba at. Wow, sen iyi girdin ya bana. Sen nasıl geldin lan? Lan oğlum lan. Ya abi üf, şu Q tuşunu adam akıllı kullanmayı becermem lazım ya. Bu kadar. Ya direkt şunu alacağım. Ha, bunun da 30'muş mermisi. Şöyle yapalım. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Ah. Bu silah sektirmiyor. Çok süper ya. Ama mermimiz de bitti. Şimdi burada mevzular mevzular. Ya oğlum biz buraya niye el bombası atmıyoruz? Ya tamam, kaç kere attın, kaç kere. Ha abi bayağı kötü oynuyorum ya. Acayip kötü ya. La biz buna neye basınca şey yapıyorduk, ittirebiliyorduk. Şunlar kapıyı açmadan ben gideceğim.
Uf. Al. Al. Lan. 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 Allah'ım ya, bodoslamadan almasam olacak. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada keselim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.